Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Flashpoint e, on üç Infinite'de Flashpoint'te bir oyunu oynayacağım sizin karşınıza. Oyunumuzun adı bu. Şimdi burada amacımız şu: Ben ten'le Vilgax'ı gemiden atmaya çalışacağız, yenmeye çalışacağız. Şu an Vilgax e, bizim bulunduğumuz geminin içerisinde ve onu yenmek zorundayız. Yoksa gemi e, şey yani Ay'a doğru, burada gördüğünüz gibi herhalde gemi yere çakılacak ve herhalde içindekiler ölecek falan. Bunu engellemeye çalışacağız. Vilgax'ı kısaca durdurmaya çalışacağız. Hemen oyna diyorum. Oyun açıldı gördüğünüz gibi. Ses biraz şey. Evet, şöyle açayım. New game diyelim. Evet, gördüğünüz gibi uzay gemisindeyiz. Savaşıyoruz. Vilgax'ın gemisiyle savaşıyoruz ve o bize doğru ilerliyor. Ve Vilgax şu an geminin içerisinde. Onu durdurmaya çalışacağız. Kaçmasına izin vermeyeceğiz. O kaçıyor, biz yakalamaya çalışacağız. Evet, böyle gördüğünüz gibi. İlk level kolaydı. Burada şöyle bu robotu etkisiz hale getireceğiz. Şuradan. Şuraya vurarak. Evet. Şöyle zıplıyoruz. V A S D ile oynanıyor oyun bu arada. Şimdi burada şöyle yapacağız. Evet. Şöyle. Dördüncü leveldeyiz. Şöyle. Dur bir dakika. Unutmuşum. Bir dakika. Heh, şöyle. Biraz daha. Evet, tam isabet. Şunları toplayalım. Onu toplayamadım, bir dakika. Heh. Evet. Şimdi beşinci leveldeyiz. İşler iyice kızışacak. Aa, vurulduk ya. Oraya dikkat etmedim birden. Dur. Evet, tamam. Vurmadan vurmam lazım ona. Heh. Evet, sıra burada. Allah. Vurursa işim biter. Al işte ya. Nasıl yapacaktım ben bunu?
Tamam. O beni oradan vuramaz. Heh, şöyle. Bu zor. Vurmadan şuraya geçmem lazım hemen. Heh. Şu tamam. Şunu bir öl şey yap. Al işte vuruldum. Neyse. Ah, şu robot beni vuruyor ya. Onu hemen şey yapmam lazım. O beni vurmadan. Bu tamam. Hı. Hı. Etkisiz hale getirdik. Sıra burada. Al işte vurdu ya. Heh. Şimdi o robotu vurmam lazım. Hadi vur. İlla şöyle yapacağız. Heh. Tamam. Hemen hemen. Heh. Tamam. O vuruldu, tamam. Şuraya çıkacağız. Bir anda vurulacağım diye korkuyorum ha. Heh. onuncu level. Haydi bakalım. Tamam. Bura çok önemli. Ölebiliriz her an. Hı. Yani çok iyi. Şimdi bu final. Vilgax yenebilir burada bize. Allah. Şu robotlara vurmam lazım.
Vur vur. Heh. Yendik sonunda on birinci levelde. Gygax daha fazla kaçamadı. Evet, gemiden kaçmayı başardık. Parçalanmadan. Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Well done. Skorumuz beş yüz otuz dört bin elli iki. Mayın beni. Oyun bu kadardı arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum bu oyundan. Başka size göstereceğim ne oyun var? Başka ne oyunu gösterebilirim? Düşünüyorum şöyle. Aslında iki tane de oyun vardı. Onlar uzun sürer. O yüzden onları şey yapmıyorum. Oynamıyorum. Onlara bir ara ben çekerim hani. Ne vardı ya? Şu oyun vardı ama dur bakalım. Bulabilecek mi? Heh, Small Slammer. Bu oyun. Bu da çok güzel oyun. Genko'ya karşı savaşıyoruz ve çok güzel. İnşallah oyun bozuk değildir yani. Çok güzel bir oyun gerçekten. Ben bunu oynuyordum. Oyunu böyle oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Kılıç kullanma Z, X şey atıyorsunuz. Yıldız tozu. C kahramana dönüşüyorsunuz. Tabii şu an açık değil. Bir bakayım. Ha yok, Space. Space kahramanı. Şu an Space'te kahramana dönüşüyoruz. Yıldırım topu ve dört kol şu an açık. Ha, pardon, açık değil. Onları kazanmamız gerekiyor. Yoksa açık değil hala. Evet. Evet, bunları toplamamız lazım. Çok önemli. Canımız sol üstte, ba-, can barımız. Öldüğümüz zaman iki canımız kalacak. bire inecek o, sıfıra inecek. Eğer ölürsek tekrardan başlıyoruz o bölüme. Evet. Evet. Tozumuz mu bitti? Kılıcımız da o zaman. Evet. Şöyle zıplayalım.
Level üç. Evet, bir tane can alalım şöyle. Düştüm. Olsun. Tekrardan başlıyoruz nasıl olsa. Yetiş. Allah, çarptık. Evet. Evet, bu bölümde tamam. E, ilk bozumu, boss'umuz. Boss bir. Bu adam çok zor. O kadar kolay değil. Buna yaklaşmamamız lazım ama. Yaklaşırsanız yıldız tozu atmanız gerekiyor. Yoksa kılıçla bunu öldüremezsiniz. Yenemezsiniz. Ha, yıldız tozum da bitti. Bravo. Ha, tekrardan geldi. Yeneceğiz. Evet. dört gol aldık. Devam etme zamanı. Hadi bakalım. Evet, bunlar çok zor. Ateş atıyorlar. Şimdi burada şöyle yapacağız. dört kola dönüşeceğiz. Şu tuşlara basacağız. Göstereyim hemen. X, X, Z, X. Z, X, X, Z. Bu kadar. Space'e basarak tekrardan Ben'e dönüşebilirsiniz. Evet. Hayır. Çok acele ettim ya. Evet şimdi. Ama aşağıda cam var. Af, yine aynısını yaptım. Zıplamıyor, bir dakika. Niye zıplamıyor? Hı. Evet. Dört kol. Bu arada dönüşüm süremiz şurada. Sol üst tarafta.
Eğer o bar e, kırmızıya dönerse dö- yeşile dönmesini beklememiz gerekiyor. Yoksa kahraman, kahraman dönüşemeyiz. Öyle. Nerede bu? Ha, buradaymış. Evet. Dört kol. Şunu da öldürelim. Ah, öldük. İki canım kaldı. Aşağıya. Evet. Level ikideyiz. Üçüncü bölümdeyiz. Soranlar olursa. Evet. Ha, düştük. Bir canımız kaldı. Evet. İkinci boss'umuz. Bu zor. Allah. Öleceğim vallahi ya. Ay.
Gıdım canım kaldı vallahi ya. Hadi be, başaracağım ya. Allah, öldük. Neyse, tekrardan başlayacağız. Canımız fullendi. Sıfır can kaldı. Evet. Yıldırım topunu aldık. Hemen devam edelim. Yıldırım topuyla da şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Duvarları yıkıyorsunuz. Şimdi birazdan göstereceğim. Tuğla duvarlar var ya, onları yıkacağız. Evet. Şöyle zıplayalım. Aşağıdan gidersek ölüme gideriz. Allah. L gel. Evet, neyse ki buradan başladık. Evet, şimdi burada şöyle yapacağız. Gösteriyor zaten. Yıldırım topuna dönüşüp X Z'ye basacağız. Duvarları yok edeceğiz. Şöyle yani. Oraya çıkmamız lazımdır. Evet. Dört gol zamanı.
İlk levelimizi geçtik. Bu arada oyunda e, üç can hakkınız var. Sıfıra geldiğiniz zaman oyun sıfırlanıyor ve tekrardan başlıyor. Ama olsun, kaldığınız yerden devam ediyorsunuz zaten. Bunları da yeneyim. Şunları da alalım. Can yok ama. Canım kalmadı. Şimdi birazdan inşallah can verecek. Şunu yenmeden ama gidemem. Zıpladım. Vallahi öleceğim. Yine öldüm. Oraya geçtim mi güzel. Aşağıya doğru. Allah kahretsin, diğer aşağıydı. Ya. Tekrardan başlayacağız şimdi. Olsun ama çok güzel bir oyun, onu söyleyeyim. Tavsiye ederim yani. Dur. Ha, oraya gidemiyoruz, doğru. Şöyle yapacağız. Geri gelsin. Yeri tekrardan da şimdi zıplayacağız. Dört kol zamanı. Evet.
Dur. Ha, çıkış şuradan. Dur. Evet, sonunda geçtik buraya ya. Şöyle yapalım. Evet, Genko. Final. Haydi bakalım, bu bölüm çok zor olacak. Genko'yu tabi şey yapacağız. Ne, pardon. Bununla vuramıyorduk değil mi Genko'ya? Çok zor Genko'yu öldürmek. Çok akıllı. Allah vurursa bak. Allah.
Ortada durursak yandık. O yüzden oraya gitmemem lazım. Neyse ki buraya yetişemiyor. Hadi az kaldı. Yendik. Kenko tamamdır. Bundan kurtulacağız. Arkadaşlar şey hatırlıyorsanız oradaki oyunu, oyun ya şey var ya. Ben ten bir bölümde şeye sıkışmıştı videonun içerisine, oradan kurtulmaya çalışıyordu. En sonunda Kenko'ya karşı savaşıp kazanıyordu ve oyunun içerisinden çıkıyordu. Neyse yendik ve kurtulduk. Güncellemeyle kurtulduk oradan. Kaçtık. Menüye gelelim. Oyun bu şekildeydi. Oynamak isteyenler buraya böyle yazabilir bu uygulamaya. Flashpoint on üçe, Infinity'ye, Flashpoint on üç Infinity, Infinity'ye bunu yazabilir ve oynayabilir. Oyunu kapatıyorum. Çok güzel bir oyun gerçekten. Tavsiye ederim. Neyse bir bakalım kaç dakika olmuş. O yirmi, yirmi yedi dakika olmuş. Neyse ben videonun sonuna geleyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.